Evet, sayın seyirciler. Evet. Bendeniz Sümeyye Aksoy. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Merhabalar. Nasılsınız inşallah? Sizlere tekrardan parfüm takımımı sunmak istiyorum. Bu Dünya Kadınlar Günü'nden hediye. Okul hocamızdan. Kalem. Bu mikrofon parfüm. yirmi beş lira. Bu yirmi beş lira. Golden Rose benim rujlarım, bir de Avon. Mat ruj. Bu Golden Rose'nin on iki çarpı on iki çarpı B beş Pro vitaminli, gerçekten e, bir sene kullandım, çok güzel, bitmesin diye sandığıma attım, bulamam diye tekrardan. Bu biberon şeklinde saç lastiği. Bu da Avon kırk beş altmış lira değerinde, ben kırk liraya aldım. Little Black Dress, kokusu çok çok güzel. Bu Faraway Bella, beş sene oldu. iki yüz doksan lira değerinde. Avon kataloğundan kalktı. Fazla satış olmuyor nedeniyle firmadan kalktı, piyasadan kalktı. Çok mutsuzum, üzgünüm. beş sene oldu buna. İnşallah kendimde kullanacağım. Ee, bu da üç seneyi geçiyor. Ee, bunu da geçtiğimiz kış aldım. yirmi beş lira ama altmış beş lira değerinde başka firmalarda. Ben başka yerden aldım, yirmi beş lira verdim. Beyoncé'nin parfümü. Kokusu şerbetimsi koku. Bunun da öyle ama güzel. Bu X O'nun. Bu da böyle acımsı, şerbetimsi, meyvemsi koku veriyor. yüz lira değerinde. Bunun yanında bir de sprey deodorant var, teneke. yüz lira değerinde takımı ama ben bunu yirmi beşe aldım. Bunu da geçen yaz almıştım. Bu artık üretilmiyor, kalktı Eiffel firmasından. Bu, bunun kokusuyla bununkisi bir. Bunu inşallah kendimde takım kullanmayı düşünüyorum. Bu mikrofon geçen, geçen sonbaharda aldım. Geçen senenin sonbaharında aldım. Buna da yirmi beş lira verdim.
Bu da Pürblanka Smile e, yavru ağzı renginde yetmiş seksen lira değerinde. E, bu da üç sene oldu. Bununla bunu birkaç ay arayla aldım. Bunu sonbaharda almıştım üç sene önce. Bunu da ilkbaharda aldım. Bu da Osmanlıca kitabım. Her şeyden ca caizdir le di. Her şeyden caiz caizdir. Lakin yercin ye, yerci cinsi yer cinsi oluk o, vol ol, olmak şerti şerdin olmak ş, yani hem el yazısı hem de ufak çök, çözmek çok zor ama buraya kadar çözdüm. Bir daha tekrar ediyorum. Her şeyden caizdir lakin yerci cinsi ol, olmak şe, şerdin şerdinde den şe, şerrin şerrindendir su sura sü, süre me mek me mek e mek ve vera mek e Mek ereyüp mek e, ereyüp bu bulma bulmak bulmak ve bir a, adile sor sormak ve u ve ü ül a ve ol a alit adil dahi salih olmak şerdi şer, şerdin şartında, estağfurullah, burada da öyleymiş. Yeni çözüyorum. Şartındı, şartındadır ve ve dahi te teye teyemik yok te te tema te teyemmamik şa, şartı be, beştir. Te teyem teyemmü teyemmümik şartı şartı be, beştir. Evve evveli ni neyi neyit ne neyit ü tümek tü, tümek iki ikinci meshi me, mesha o bu kadar. Üçüncü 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 temmük iti iti bu kadar arkadaşlar. Bir tane daha okuyayım size. İbade ibadetleri ibadetleri te sevabi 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 line sevabi sevabilen körmüs kö, körmüs sekerati sekerati mevi mevidde me, mevidde ol, olaz olan vü, üç üç sa, sararik yok üç da dararik evveliç evveliç i, ikinci ikinci su Su yani özür dilerim. Bu kadar bilebiliyorum. Hem küçük hem el yazısı. Sizlere bu kadar sunmak istiyorum. Burada da bir sure var sanırsam. Ve vel müctehidu gad gel gad Bismillahirrahmanirrahim. Vel vel müctehidu ve gad yuh yuhdu ve gad yusib ve resulül beşeri ri e, efde dalu mir resuli lil melaiketi.